Evet arkadaşlar. Duman aşağıda biraz dura dursun. Biz biraz köpeklerimize pay kaynatacağız. Hakkı Baba aç bakalım bu poşetlerimizi. Aç. O kemikleri at.
Attın mı şimdi?
İçine at. Poşetleri atma da dikkat et. Kemiklerini falan kaynatsın. Safi et o. Onu da at. Şu laylonu alsana Hakkı, içine gitmesin. Heh. Heh, onu çıkart Hakkı. At, at, onu at. Bitti mi? Tamam. Ya eti olmasa da en azından suyundan faydalanır. Zaten diğerleri, diğeri etliydi.
Arkadaşlar biz her zaman pay kaynatmıyoruz. Genelde yemek artı alıyoruz yemekhaneden. Ondan sonra ekmeğimiz var. Yemek artı mama takviyesiyle yapıyoruz. Bugün bir değişiklik olsun. Köpeklerimiz biraz et suyuyla takviye etsinler diye. Zaten genelde şey çıkmış. Kemikli. Çok fazla etli değil. Şimdi etli desek yalan söylemiş oluruz. Ama içimiz el vermedi. Birazcık da siyah eti atalım dedik. Bu da şansımıza bizim Adem'in e, dolaptan diyelim. Tatile gitmişler. Gittikten sonra buzdolabı elektrikler mi kesilmiş, bir şey olmuş. Etin rengi değişmiş. O da bizim köpeklerin nasibi çıktı. Sadece löpet. Gördüğünüz gibi etin rengi biraz değişmiş. O yüzden başkalarına da vermeye gönlümüz razı gelmedi. Köpeklere verelim dedik. Ne olur ne olmaz. İnsanlara bir zararı olur diye. Yanlış anlaşılmasın, her zaman böyle safiyetle bakmıyoruz. Bu bir seferliğe mahsus oldu. Hakkı diğer laylonlar nerede? Onları da. Attın mı şeye? Konuşabilir oğlum, çekinme.
Kapatayım mı abi?
<laughs> Yok yok. Ne yaptın onları?
Onlar şeyin içinde abi, şu karton var ya.
Dur abi. Bunları da atalım da. Bunlar da aradan çıkmış olsun. Kalabalık etmişsiniz.
Kolinin içinde de vardı abi.
Kolinin içinde de var. Bunu yemekle karıştır. Bunu yemeğe karıştırırız. Şu an. Şimdi Laylonda boğulmasın. Az az atalım da. Evet. Yavaş yavaş etin suyu rengini falan değiştirmeye başladı. Üzerine yağsı çıkmaya başladı. Yarım saat sonra ne hale gelecek hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşağı yukarı yarım saat kırk dakika geçti. Görüyorsunuz payımız baya baya kaynamaya başladı. Etler falan bayağı pişti. Üzerine yağ tabakası çıkmaya başladı. Sapsarı bir renge aldı. Birazcık daha dursun. Ondan sonra soğumaya alacağız. Sonra da köpeklerimize dağıtmaya başlayacağız. Bakalım hayvanlar nasıl yiyecekler. Merakla bekliyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Köpeklerimizin yemek saati. Her köpeğimize biz eşit miktarda koyuyoruz. Her hayvanın kabına bugünkü menümüz bu bulgur pilavı, içerisinde tavuk ve yeşil fasulye var. Yemekhaneden alıyoruz demiştik. Ekmeklerimiz var. Üzerlerine de et suyunu ve etleri geçeceğiz. Bakalım köpeklerimiz nasıl yiyecekler. Bulgur pilavının içerisinde
Köfte de var değil mi abi içinde?
köfte, tavuk onlar da var.
Aynen.
Şöyle havuç, yeşil fasulye. Farkındaysanız bak şu tavuk derisi mesela. Tam yetecek herhalde.
Aynen abi yeter.
İkisini koyduk mu? Üstünü de tamamlarız artık. Az geldi üzerimize.
Şuna bak. Dişiye de aynı veriyoruz. Erkeğe de yetişkine de ayrım yok.
Herkese eşit miktarda.
Herkesin hepsine eşit miktarda. Hatta gözüne çarpan az koyduk dediğimiz.
Abi şu var.
Ona biraz daha takviye edelim.
Ares'inki var abi.
Ares'inkine mi? Ares'e de koyalım. Evet, onunki az olmuş.
İstersen onu dök abi.
Bunu komple döküm ya olmazsa.
Aynen. Diğerleri zaten eşit.
Şunları şunu şey yapalım. Şunu bir boşaltayım. Hı. Bu biraz sızsın.
Öyle koy istersen de abi istersen.
Sızsın, bunu yıkayalım ya.
Tamam abi. İkinci kovamız orada. Hazır. Yıkanmış halde.
Tamam. Hakkı bunu niye böyle yapıyorum sence? Ha?
Neden abi?
Tahmin et bakalım. Yüzünden yemeğini yiyip de sadece ekmek sadece şey kalmasın diye.
Ha, ekmeği. Yani
Hepsine yemeğin yağı suyu bulaşsın. Hayvanlar.
bilmeyen arkadaşlar da bilgilensin.
Tabii. Arkadaşlar biz hafta akşamdan akşama veriyoruz yemeğini. Sadece bu şekilde veriyoruz. Köpeklerimizin farkındasınızdır. Zayıf köpeğimiz yok. Bir tek Joker dışında. Onu da nedenini söylemiştim zaten. Hani köpeğimiz hastalıktan çıktı. Onun bir zayıflığı var. Onun haricinde hiçbir köpeğimizin farkındaysanız eğer zayıflığı yok. Gayet nizami şekilde. Günlük beslerseniz eğer, günlük öğün atlamazsanız hayvanların kilosuna ulaşırsınız. Ee, Çok bizim için zahmetli değil. Aşağı yukarı kaç köpeğimiz var? iki, dört, altı, sekiz, dokuz. dokuz köpek. Her birine yemekli olduğu için, bulgur pilavlı olduğu için mesela şu an ikişer ekmek attım. Üzerine üçer dörder kaşık da bulgur pilavı ekledik. Köpeklerimizin yemeği hazır. Çok fazla vermiyorum. Özellikle sebebi de şu. Köpeklerimiz iki üç gün üst üste yemek bırakmayı alışkanlık haline getirirse bu sefer iştahtan kesiliyor. Tam yiyeceği kadar, bitireceği kadar ayarlıyoruz. Mesela şu kova, pardon, şu kova, şu kova, Dumanın kovası. Duman mesela ekmeği çok karıştırılmış sevmiyor. Bayat ekmeği sade yemeği çok seviyor. O yüzden onunkini karıştırmayacağım fazla. Ama diğerlerininkini mesela karıştıracağız. Köpeklerimizin günlük beslediğiniz zaman da ne kadar yediğini, ne kadarla doyduğunu üç aşağı beş yukarı öğrenirsiniz. Bizim köpeklerimizin kıvamı bu. Hepsi de ertesi gün akşam geldiğimizde kovalarını bitirmiş oluyor. Bir gün sonrasında hiç yemek artığımız kalmıyor. Hem bizim için de iyi oluyor, idareli oluyor. Ee, artırmıyoruz, araya gitmiyor. Ekmeklerini ona göre veriyoruz. Bakalım, şimdi biraz sonra daha et suyumuz kıvama gelmedi. Onu da ekleyeceğiz üstüne.
Yerken de çekebiliriz.
Onları da yerken çekeriz. Biraz soğusun. Bak göstersene. Nasıl, ne duruma gelmiş hatta. Evet. Bayağı üstü köpürmeye başlamış. Etler de. Hakkı kokusu bile geliyor. Ben sana söyleyeyim. Baksana.
Aynen öyle.
Biz kemikli diyorduk Hakkı da.
Evet.
Bayağı et varmış Hakkı içinde.
Var.
Güzel. Arkadaşlar bunun içerisine birazcık artırımlı olsun diye mesela biz Nevşehir'deyiz. Nevşehir'de ne çok? Patates çok. Patatesi uygun fiyata alabiliyoruz ya da hediye olarak geliyor. Kaynatmış olduğumuz yemeklerin içerisine patates de doğrayabiliriz. Havuç doğrayabiliriz. Ondan sonra e, maydanoz çok iyi olur. Onu doğrayabiliriz. Yemeklerin içerisine atabiliriz. Hayvanların hem vitamin eksikliğini de giderir. Bildiğiniz üzere maydanozda demir var. İşte havuçun gözlere faydası, A vitamini var. Onu biliyoruz. Ette gene protein var. Hayvanları sadece e, ekmekle, sadece yemekle bırakmıyoruz. Mesela Dumana şimdi. Dumanın biraz tüyü falan karışık. Mesela dumanın menüsünde yoğurt var. Yoğurt vereceğiz. Hazır yoğurt değil, ev yapımı yoğurt. Ee, ev yapımı yoğurtla bugün bunu vereceğiz. İçerisine iki tane de yumurta kıracağız. Belki birazcık da mama atabiliriz üstüne. Mama ile beraber vereceğiz. Hem kilo eksiği var, hem de tüyü biraz parlasın. Köpeğin biraz bakıma ihtiyacı var. O yüzden ona özel şey yapıyoruz. Farklı olacak. Ama diğerlerinin eksiği olmadığı için ee, diğerlerine şu an yoğurt vermeyeceğim. Ya da yumurta ya da mama vermeyeceğiz. Çünkü yemeğimiz yeter. Bugünlük yemek sıkıntımız olmadığı için mama koymayacağım köpeklerimize. E, yemeklerini bir dağıtalım. Ondan sonra bakarız.
Başladım abi.
Arkadaşlar en nazlı yemek yiyen köpeğimiz Joker. Şimdi ben varım diye belki yemeyebilir. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Et suyuyla beraber yemeğini koydum. Hadi bakalım. Sıcak geldi. Biraz soğumasını beklemesi lazım. En nazlı yiyen köpeğimiz bu. Gel Hakkı, diğerlerini de çekelim. Maşallah Joker sevdi. Tabii içerisinde et suyu da olunca ilk önce suyunu içiyor. Farkında mısın? Gel Hakkı. Evet arkadaşlar. Marla dişimizin
Abi o değil, öbürüydü.
ha, şu, şu, şu tam pardon.
Aynen. Aynen abi.
Gel kızım, gel. Hadi bakalım. Şöyle çekilelim. Biraz sonra yemeye başlar o.
Köpeklerimizin kabını da karıştırmıyoruz. Hepsininki ayrı ayrı.
Evet. Bak. Hakkı bu da yemeye başladı. Hoşuna gitti. İlk önce etin suyundan başlıyor tabii. Deriyi mi seçti? Eti seçti. Gel. Diğerlerini verelim bana. Evet. Arkadaşlar bilerek bu saate bırakıyoruz. Serinlikte hayvanlar daha iyi yemek yiyor. O yüzden akşam çekimi oldu.